Rezum cihazı nasıl çalışıyor? Rezum'da kullandığımız aplikatör cihaz bu. Bu cihazın içinde böyle hortumlar vasıtasıyla sıcak su buharı geliyor ve cihazın ucundan prostat dokusunun içine vermemizi yarayan bir iğne var. İğne burada belki görülüyor. Şöyle daha yakından olsun diye cihazı söktüm. Ondan sonra şurada cihazın içeri giren kısmı. Bu giren kısmının kalınlığı çok önemli. Hastaya zarar vermeden her türlü üretradaki darlığı geçebilen bir kalınlık. Ve de içeri giren iğne burada. İçeriye girdikten sonra buradaki resimde de bir göstermeye çalışalım. Cihazımızı ilerletiyoruz. Mesaneye kadar ilerliyoruz. Sonra mesane boyuna verirsek şu boşluklara kaçar. O yüzden 1 santim geri çekiyoruz. Ve burada ateşleme yaptığımız zaman iğne buraya gidiyor. Sonra iğnenin ucunda şu ufak delikler var. Yine bir başka düğmeye bastığımız zaman içinden sıcak su buharı çıkıyor. Neden buhar? Buharın özelliği dokulara çok güzel yayılabiliyor. Eskiden lazer kullanılıyordu. Lazer sadece çıktığı yere etki ediyordu. Şimdi bu tabii bahsettiğim HoLEP lazer değil, daha eski bir lazer, tuna lazerler. Şimdi çok daha geniş bir alana etki ediyor. Hatta benim ultrason kontrollerimde görüyorum, bir yerden verince hemen hemen tüm prostata etkisi oluyor. Sonrasında 9 saniye boyunca bu buhar gidiyor ve de buharın 103 derecede olması önemli. 100 dereceye gelip su haline dönerken çok büyük miktarda ısı açığa çıkartıyor ve o ısı, o enerji prostatı iyileştiriyor. Daha sonra 1 santim geri çekeceğiz. Buraya da vereceğiz. Varsa 1 santim daha buraya da vereceğiz. Döndüreceğiz aletimizi. Yine mesane boyuna geldikten sonra 1 santim geri buraya verilecek. Buraya verilecek, buraya verilecek. 3-6 atış yapılır. Genelde ortalama 5 ila 8 atış arasında yaparak işlemimizi tamamlıyoruz. Burada yapılan şey de içeriye iğne vasıtasıyla kaynar su buharı verilmesi. 103 derecedeki buhar içeride dokuların arasında yayılıyor ve prostatın anatomisini değiştirmeden, şeklini değiştirmeden, işte amiyane tabirle bıçak vurmadan prostata, içten prostatın küçülmesini ve orijinal haline, eski haline, büyümemiş haline dönmesini amaçlıyor. Her zaman tamamen dönebilir, dönmeyebilir. Her zaman tamamen orijinal haline dönmese de meydana gelen küçülme sayesinde idrar kanalı açılıyor ve hasta rahat idrar yapar hale geliyor.